Evet, herkese hayırlı akşamlar. Antika severlere gönül dolu selamlar, <laughs> sevgiler. İhsan Soysal efendim, Afyon'dan değerli üstadımız buradalar. Bugün neredeyiz? Birazdan Yaşar Antik'te mezat sunumunda olacağız inşallah. Cengiz Karakaya Beyler buradalar efendim. Antikaya Yolculuk Türkiye'de bugün yolumuz Eskişehir'e düştü. Burası bir mezat yeri. Yaşar Antik tarafından düzenlenmiş bir mezat yeri. Burada güzel dostluklar, güzel arkadaşlıklarla güzel ürünler birbiriyle paylaşılıyor. Evet. Buraya vakıf olan, konuyu aydınlatan değerli Yaşar Ustam'la birlikte bir hoş sohbet yapalım efendim. Mezat hazırlıkları başlıyor.
elli beş bin lira var verdim, elli bin lira, altmış bin lira.
Evet Yaşar Bey, buyursunlar efendim. Bugün neredeyiz?
Efendim
Şöyle alalım, müzikten uzaklaşalım biraz.
dostlar, Eskişehir Yaşar Antik'teyiz bugün.
Evet.
Burası Dostlar Meclisi. Kopun kopun gelin, çıkın çıkın gelin dostlar.
Evet.
Yolu düşen tüm antika sever dostlarımız, herkesi bekleriz dostlar. Eskişehir Yaşar Antik. Şehri S D A Kıraathanesi.
Eyvallah.
Haftada iki gün mezat yapıyorum. Çarşamba ve cumartesi günleri.
Evet.
on beş günde bir seferde müzayede şeklinde yapıyorum dostlar.
Evet.
Yani bu nedir? Konya, Afyon, Denizli, Isparta, Burdur, Antalya, Bilecik. Bu yörelerden arkadaşlarımız geliyor. Kütahya. on beş günde bir gün cumartesi günleri müzayede şeklinde mezat yapıyorum.
Evet.
Yolu düşen tüm gönül dostlarımızı bekleriz dostlar.
Ne güzel.
Kopun kopun gelin, çıkın çıkın gelin.
Eyvallah, eyvallah.
Cümleten herkesin Allah işini gücü rast gelsin dostlar.
Allah razı olsun. Sağ olsunlar, sağ olsunlar efendim. Bizler de Antika Yolculuk Türkiye olarak Antikacı Sarı ve Antika Yolculuk Türkiye Cengiz Karakaya ile birlikte bugün yolumuz Eskişehir'e düştü. Eskişehir'de önce ayda bir kez sadece ayın ilk haftası cumartesi günleri düzenlenen pazara katıldık, antika pazarına katıldık. Oradan da değerli Yaşar ustamızı kırmadık. Onların mezatına iştirak edeceğiz. Birazdan mezat başlayacak. Tekrar canlı yayınımızda sizlerle birlikte olacağız. Ee, burası Yaşar Antik, Eskişehir merkezde tüm gönül dostlarını buraya bekliyoruz efendim. Herkese şimdiden gönül dolu selamlar, sevgiler efendim.